Faldaki enerji çok güçlü, yoğun ve kader çizgilerini net şekilde gösteriyor. Fincanın içindeki koyu gölgeler, senin şu dönem zihnindeki karışıklığı ama aynı zamanda yaklaşan aydınlanmayı işaret ediyor. Bir süredir içinden çıkamadığın bir konu varsa, çözümü göründü. Aşk yorumu. Fincanın sağ tarafındaki dik çizgiler ilişki alanını temsil ediyor. Burada iki paralel yol var. Bu da iki kişinin aynı hedefe yürüdüğünü fakat arada küçük kopukluklar olduğunu gösteriyor. Ama çizgilerin sonunda birleşim var, yani kopukluklar bitiyor, soğukluk çözülüyor, iletişim güçleniyor. Geçmişte yaşanan kırgınlık, alttaki koyu gölgede duruyor ve artık arkanda. Bu fal, affediş, açıklık ve duygusal netlik dönemine giriş yaptığını söylüyor. Bekar biriysen, iki hafta içinde ani bir iletişim sinyali olabilir. Hiç beklemediğin birinden. Para ve kariyer. Tabakta yayılan yoğun telve, para akışının açılmasını simgeliyor. Ne kadar çok dökülme varsa o kadar hareket ve kazanç var demektir. Fincanın dibindeki parlak boş kısım ise yeni bir kapıyı gösteriyor. Bu falın en güçlü mesajı şu: İş anlamında bereket dönemi başlıyor. Projelerin, videoların, çalışmaların ya da girişimlerin yavaş yavaş ivme kazanıyor. Özellikle iki bin yirmi beşin ilk ayları senin için yüksek görünürlük, artan takipçi, daha çok gelir demek. Sabır artı disiplin patlama. Çevredeki dalgalı izler, zihinsel yorgunluk bıraktığını gösteriyor. Aynı anda çok şey düşünmüştün. Ama fincanın üst kısmında yükselen açık çizgiler var, bu da bedensel değil zihinsel bir yük taşıdığını ve hızla toparlandığını gösteriyor. Fal diyor ki, karar anındasın. Yeter ki kalbinden geçen devam et, beden ve zihin uyumlanacak. Fincanın içinde bir yol işareti var. Düz, net bir çizgi. Bu, kaderinin açıldığını ve doğru yolda olduğunu anlatır. Ayrıca tabakta küçük bir kuş figürü görünümü var, bu her zaman haber, başarı, güzel gelişme demektir. Kısacası falın özeti. Beklediğin şey geliyor. Emek verdiğin şey büyüyor. Sabrettiğin konu olumluya dönüyor. Bu fincan, karanlıktan aydınlığa, belirsizlikten netliğe geçişi anlatıyor. Kapı açılıyor, yol temizleniyor. Bu dönem, hızlanma, güçlenme, yükseliş dönemin.